iPhone'larda ilginç hata. iPhone klavyesine ırkçı dediğinizde metni Trump olarak düzeltiyor. Bu hafta TikTok'ta viral olan videolar olayın gerçek olmadığını düşündürse de Apple hatayı kabul etti resmen ve sorunun R harfinden kaynaklanan fonetik bir hata sonucunda yaşandığını belirtti açıklamasında. Yersen yani. Tabii ki çoğumuz gibi ben de bunun bir kurnaz mühendis şakası olduğunu düşünüyorum. Çünkü şakanın tek hedefi Trump da değil, aynı zamanda Apple'ın kendisi. Teknoloji şirketlerini devlet baskısı altına alan Trump bu şirketlere devasa yatırımlar yapmayı zorunlu hale getirdi ve Apple tarihin en büyük yatırımlarından birini yaparak A B D'ye dört yılda beş yüz milyar dolar para harcama sözünü getirdi. Bu yüzden o hayali şakacı mühendisimiz belki de Trump'a ırkçı demekle kalmayıp çalıştığı şirketi de bir ırkçıyla işbirliği yaptığı yönünde dahice eleştirmiş olabilir. Yani Apple'dan kovulan birilerinin haberlerini alırsanız binlerce insan arasından bulmak zor ama muhtemelen onlardan birisi de bu şakacı mühendis olabilir. Böyle eğlenceli teknoloji haberleri için videoyu sola kaydır, kanalda görüşürüz.